Herkese merhaba, ben Pertevniyal Lisesi yüz elli birinci dönem öğrencisi Kıvanç Ateş. Sizlere kısaca okulumla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. L G S sonrası tercih döneminde birçok okul gezdim. İlk ziyaret ettiğim okul Pertevniyal Lisesi oldu. Bu okula geldiğimde okulun tarihi dokusu beni çok etkiledi. Uzun bir geçmişi ve köklü gelenekleri olması, akademik başarısı ve ulaşım kolaylığı bu okulu seçmemde etkili oldu. Okula başladıktan sonra ne kadar doğru bir karar verdiğimi fark ettim. Gerek okul idarecilerinin gerekse öğretmenlerimin ilgisi sayesinde okula adapte olmam çok kolay oldu. Akademik eğitimin yanı sıra sosyal ve kültürel etkinlikler de yeterli düzeyde olduğunu fark ettim. Örneğin okulda uygulanan Erasmus programına kabul edilerek yurt dışına gitme fırsatı buldum. Bu sayede yabancı dilime de katkı sağladım. Tercih yapacak arkadaşlar gönül rahatlığıyla okulumuzu seçebilirler.
Pertevniyal Lisesi.